Sürekli sorunların tartışıldığı ve dönüp dolaşıp başa sardığımız bir Türkiye gündeminden merhaba. Ee, yoksulluk ve adaletsizlik arasında bir pres gibi sıkışmış Türkiye'de siyasiler gündem yaratmakta pek mahirler. Öncelikle Sayın Akşener'in açıklamasıyla başlamak istiyorum. Ee, Cumhurbaşkanlığının sembol olacağını ve kendisinin de başbakan adayı olduğunu açıkladı. Madem Cumhurbaşkanı'nı sembol olarak göreceğiz, o zaman neden boşuna maaş ödeyelim ki? Direkt kaldıralım. İşte sınırsız yetkisi olan bir cumhurbaşkanından, tek adamdan tek başbakana dönüş yapalım. Hatta belki bu da yetmez. İşte H D P'nin tutum belgesinde açıkladığı gibi yerinden yönetime bölelim ülkeleri, başına da bir başkan atayalım. Yani Türkiye'nin şu an acil sorunu yoksulluk, adaletsizlikken maalesef muhalefet tartışmanın boyutunu çok çok farklı alanlara çekiyor. Bugün daha çok H D P'nin tutum belgesini konuşmak istiyorum. İşte kendileri Türkiye'nin sorunlarından değinerek başlamışlar. Adalet, ekonomi, genç, kadın, doğa vesaire. Sonra güçlü demokrasiden bahsederek olayı yerinden yönetime getirmişler. Yani özellikle yumuşak bir geçiş. Bir yerde de savaş, savaş politikalarının tarihsel dayanağı olarak deyip diyalog, müzakereyi tavsiye etmişler. Yani tarihsel dayanak derken herhalde e, Türkiye kuruluşunun öncesine işaret ediyorlar. E, zaten Erdoğan da bir açıklamasında Amerika'dan bahsederken e, işte teröre beklediğimizin üstünde destek veriyor derken herhalde IŞİD'i kastetmedi. Çünkü öyle olsaydı Erdoğan'la Biden arası iyi olurdu. Burada herhalde kastettiği P K K. Bugün Amerikan emperyalizmin amacı bu kadar net ortadayken hala bizim bu algısal siyasete kanmamız gerçekten çok acı. Yani burada Amerika'nın yapmak istediği o kadar net ki bir Irak, Suriye, Türkiye üzerinden bir Kürdistan devleti kurmak.
Ee, yani oradaki halkın kaderine müdahale, müdahale etme. Tabii niyetlerini biliyoruz. Yayılmacı politikaları. Bugün dönüp e, İsrail-Filistin'e baktığınız zaman orada kurulan bir devlet ve e, şu an orada bir huzur var mı? Görüyor musunuz? Hala bir çatışma, e, Filistinlilerin uğradığı bir zulüm var. Yani şunu söylemeye getiriyorum. Barış dediğiniz şey gerçekten bir devletse, bir Kürdistan'sa yarın İsrail Filistin'den farklı olmayacak. Çünkü bunun destekleyicisi Amerikan emperyalizmi, yayılmacı politikası. Yarın Kürdistan devleti olsa bile aynı yayılmacı zihniyetle bu huzursuzluk devam edecek. Barış bu değil. Kimse kendisini kandırmasın. Ben gene tutum belgesine dönmek istiyorum. Yani bu konuya girmemin özellikle sebebini söylüyorum. Çünkü özerklik buna kapı açacak. Çok net. Ee, tekrar e, tutum belgesine dönecek olursam, işte orada e, İstanbul Sözleşmesi'ne değinilmiş. Güzel bir şey. Ama ayrıca e, şöyle bir ifade var. İnsanların kültür, inanç ve yaşam tarzlarına saygı duyulması deniliyor. Ee, biliyorsunuz Erdoğan e, Taliban'ın inancıyla ters bir yanımız yok dedi. Yarın e, Erdoğan'ın tabanı, yani A K P tabanı, işte biz e, Taliban inancı gibi kadınların e, örtünmesini, e, eğitimden yoksun kalmasını, şeriat hukukunu istiyoruz derseler, bizim inancımız bu des- deseler, o zaman kadın haklarını nereye koyacaksınız? Bu İstanbul Sözleşmesi'ni nereye koyacaksınız? Veyahut e, işte bir eş başkanlık olayına değinilmiş. Eşitlik, temsilde eşitlik olarak kadınlarda eş başkanlığın işte zorunlu olmasından bahsedilmiş. Yani e, bir kadının e, temsile mi ihtiyacı var? Bir kadın yanında bir erkek olmadan kendini ifade edemiyor mu? E, yani buradan baktığınız zaman da Kürt sorunu sanki e, muhafazakar laik sorununa dönüştürülmeye başlanıyor. E, işte bir beklediğimiz ana dil sorunu vardı. Ona atıfta bulunulmuş. Ana dilde yani evet e, Kürt çocukları e, Kürtçe dilinden yoksun.
Bunun verilmesi lazım. Bununla karşı çıkacak kimse de yok bildiğim kadarıyla Türkiye'de. Yalnız burada çocuklara Kürtçe öğretmek mi amaç, yoksa bilimi de Kürtçe mi öğretmek? Yani siz kalkıp matematik, fen, sosyal derslerinde Kürtçe öğreteceğim derseniz, yarın bu çocuklar e, üniversiteyi nasıl okuyacak? Bunu nasıl konumlandırıyorsunuz? Bunun dışında bir e, evrensel kimlik tanımı var. Yani Türkiye'li olup olmaktan çıkıp dünyalı mı olacağız? Yoksa yeni bir kimlik kartından mı bahsediliyor? Nedir evrensel kimlik? Ee, onun dışında ben H D P'nin tutum belgesine baktığım zaman e, yani asıl net olan iki konu var. Ana dil, yerinden yönetim. Ana dil bir şekilde halledilir. Bununla ilgili bir sıkıntı çıkacağını sanmıyorum ama yerinden yönetim ne barış getirir ne huzur getirir. Ee, sol görüş nedir biliyor musunuz? Sol görüş insanları din, dil, ırk ayırtmadan eşit paylaşım, eşit hak, eşit yurtla, yurttaşlık ama bir bütün olarak parçalamadan bu amacı hizmet eder ve H D P gerçekten amacında samimi ise yerinden yönetim e, mi illaki güçlü demokrasi için gerekli diye e, ısrar etmeden birlikteliğimizi sağlayan bir tutuma dönüştürür. E, biz şu an demokrasiye muhtacız, güçlüsüne değil. E, inanın birliktelikle her şeyi daha sağlam halledeceğiz. Ben kendi adıma dönüp e, e, birkaç açıklama yapmak istiyorum. E, daha önce de yazdım zaten. E, Cumhurbaşkanlığı hiçbir zaman sembol olmamalı bu ülkede. Çünkü Cumhurbaşkanlığı meclisin üstünde bir üst e, denetim mevkiidir. Yani nasıl ki Cumhurbaşkanı tek başına bütün yetkileri elinde tutmaması gerekiyor diyorsak, aynı şekilde meclisi de denetleyen bir kurumdur. Bunu göz ardı edemeyiz. Ee, söylediğim gibi ben seçilirsem e, yapacağım ilk icraat yapısal reformların hayata geçirilmesi, tabii ki tüm partilerin katılımıyla bir güçlendirilmiş parlamenter sistem çalışmaları olacak.
Bunun etkin çalışmasını sağlayan bir denetim mekanizmasıyla birlikte bu süreçte e, yapısal reformlar tamamlanır tamamlanmaz e, geçmişe dair işte özelleştirilen kurumlar, adaletsizlik, e, sonuçlanmayı bekleyen davalar, işte bu garanti geçişine dair e, e, işlemlerde çalışmalarımız olacak. Ve sonrasında sistem hazır olduğu zaman da yetki devrine geçilecek. Bunlar e, Türkiye için gerekli şeyler. Şu an herkes farklı bir çözüm getiriyor. E, ama geçmiş, bugün ve gelecek birbirinden ayrı düşünülemez. Bir bağ içinde ilerlememiz gerekiyor. Bu açıdan e, en doğrusunu ben bu şekliyle uygun görüyorum. E, size direnişte kalın. E, direniş varsa umut da vardır, zafer de vardır. Bundan emin olun. Sağlıkla kalın.